Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlere 8. sınıf Fen Bilimleri 2. dönem 1. yazılı örneğini çözeceğim. Yazılı örneğini hazırlayan fencimiz Yaşar Hoca size sitenin soruları indirebilmeniz için linki bırakacağım arkadaşlar. Şimdi sorularımıza başlıyoruz. Sorularımızda ilk bölüm yazılı sınavlarda genelde olduğu gibi doğru yanlış sorularıdır. Evet, doğru yanlış sorulardan birincisiyle başlayalım. Birincisi ne demiş? Sıcak hava yüksek basınç alanı oluştururken soğuk hava ise alçak basınç alanı ne yapar? Oluşturur demiş. Burada sıcak hava çocuklar yüksek basınç alanı oluşturmaz. O yüzden burası nedir? Yanlıştır. Yani tam ters olarak ne yapılmıştır? Verilmiştir. Buraya yanlış diyoruz. İkinciye geçiyoruz. İklim geniş bir bölgede en az 30-40 yıl boyunca gözlenen hava olaylarının ortalamasıdır demiş. Bu da nedir? Doğrudur arkadaşlar. Buraya doğru diyoruz. 3'e geçelim. Dünya güneşe en yakın olduğunda yaz mevsimi yaşanır demiştir. Biliyorsunuz yaz mevsiminin çocuklar dünyaya yakın olması ya da uzak olmasıyla bir alakası yoktur. O yüzden burası yanlıştır. Dördüncü soruya geldik. 21 Aralık tarihinden itibaren diyor 21 Haziran'a kadar Güney Yarımküre'de ne olur? Gece süresi azalır demiş. Bakalım 21 Aralık tarihinde ne oluyor Güney Yarımküre'de? En uzun gündüz olmaktadır. 21 Haziran'a kadar ne yapıyor? Gündüzler yavaş yavaş kısalıyor. 21 Aralık tarihinde en kısa ne olur? Gece olur. O yüzden ne olur? Geceler artık uzamaya başlar bu tarihlerde. O yüzden burada nedir? Yanlıştır. Beşinci soruya bakalım. Glenn Seaborg diyor en alttaki iki sırayı düzenleyerek periyodik sisteme son şeklini vermiştir diyor. Evet, Glenn Seaborg ne yapmıştı? En alttaki iki sırayı ekleyerek periyodik tabloya son şeklini vermiştir arkadaşlar. Bu da doğrudur. Altıncı soruya bakalım. Helyum elementinin diyor son katmanda 2 elektron olduğu için 2A grubunda bulunur demiş. Helyum elementi biliyorsunuz nedir? Bir soy gazdır çocuklar. Son katmanda 2 elektron olsa da ne yapar? Bu 8A grubunda yer alır. Yani 2A grubunda yer almaz. O yüzden bu yanlıştır. Şöyle inelim aşağıya doğru. Evet, 7. soruya bakalım. 7. soruda hidrolik frenler diyor. İşte berber koltukları, vinçler ve itfaiye merdivenleri hangi prensiple çalışıyor? Pascal prensibiyle çalışmaktadır diyor. Bunların hepsi ne yapar? Pascal prensibiyle çalışır arkadaşlar. Bu da doğrudur. 8. soruya bakalım. Sıvı basıncı kabın şekline, kabın duruş şekline, kabın kalınlığına ve sıvı miktarına bağlıdır demiş. Sıvı basıncı. Hayır çocuklar, sıvı basıncı neye bağlıdır?
Sıvının yüksekliğine ve sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Yani buradaki yazılanların hiçbirine bağlı değildir. O yüzden buraya yanlıştır diyoruz. 9'a bakalım. Farklı cins maddelerin eşit miktarlarına eşit ısı verildiğinde sıcaklık artışları da eşit olur demiş. Bu yanlıştır çocuklar. Farklı cins maddelerin eşit miktarlarına eşit ısı verildiğimiz zaman sıcaklık artışları eşit olmaz. Çünkü onlara nedir? Öz ısıları farklıdır. Öz ısıları farklı olduğundan dolayı sıcaklık artışı eşit olmaz. Evet, 10. soruya bakalım. Son doğru yanlışımız. Isınırken geç ısınan maddeler soğurken de geç soğur demiş. Evet, doğru. Yani öz ısısı yüksek olan maddelerden bahsediyor. Öz ısısı yüksek olan maddeler ne yapıyordu? Geç ısınıp geç soğuma özelliğine sahipti çocuklar. Buraya da ne diyoruz? Doğru diyoruz. Evet çocuklar, ikinci bölüme geldik. İkinci bölümde hangi bölüm var? Boşluk doldurmaları var. Boşluk doldurmalara bakalım şimdi. DNA'nın görev birimlerine biz ne diyorduk çocuklar? Yukarıdan baktığımız zaman kalıtım, gen, fenotip, nükleotit, genotip demiş. Görev birimlerine biz ne diyorduk? Gen diyorduk arkadaşlar. Buraya ne yazıyoruz? Gen yazalım. Hemen ikinci bölüme geçelim. DNA'nın en küçük yapı birimlerine ne diyoruz? Şurada gördüğünüz gibi nükleotit diyoruz. Nükleotit. Evet, nükleotit denmektedir. 3. Canlıların sahip olduğu genlerin tamamına. Canlıların sahip olduğu genlerin tamamına biz ne diyoruz? Genotip diyoruz arkadaşlar. Bunu da yazalım. Evet, genotip denir. 4. Kalıtsal karakterlerin nesilden nesile aktarılmasına biz ne diyoruz? Kalıtım diyoruz. Evet, onu da yazdık. 5. Kan grubu, göz rengi gibi özelliklerin canlılarda ortaya çıkan dış görünüşten bahsediyor. Burada dış görünüş varsa o zaman ne olacaktır? Fenotip olacaktır arkadaşlar. Evet, boşluk doldurmalarda ne yaptık? Bu şekilde bitirmiş olduk. Evet, devam ediyoruz. C bölümüne geldik. C bölümünde çocuklar aşağıda verilen örneklerin hangi değişime ait olduklarını işaretleyiniz diyor. Yani fiziksel mi yoksa kimyasal mı değişim olduğunu ne yapacağız? Burada işaretleyeceğiz. Hemen bakalım, buzun erimesi hangi değişimdi çocuklar? Fiziksel değişimdi. Hemen işaretimizi koyduk. <clears throat> Gökkuşağının oluşması yine nedir? Fiziksel değişimdir. Sütten yoğurt elde edilmesi burada nedir? Bir mayalanma olduğu için burada nedir? Kimyasal değişim vardır. Şekerin suda çözülmesi, çözülme olaylarının hepsi nedir? Fizikseldir. Etin kıyma haline getirilmesi, etin küçük parçalara ayrıldığı için çocuklar burada nedir? Yine fizikseldir. Yoğurttan ayran yapılması, yani ayran yapısı yoğurtla aynı olacağı için yine nedir burada? Fizikseldir diyoruz. Demirin paslanması ise çocuklar demirin yapısı değişeceği için paslanma nedir? Kimyasal olaydır. Ekmeğin küflenmesi yine aynı şekilde ekmek küflendiği zaman yapısı değişeceği için küflenme nedir? Yani paslanma, küflenme, çürüme bu gibi olayların hepsi kimyasal değişmedir çocuklar.
Naftalinin süblimleşmesi diyor. Süblimleşme olayı bir hal değişimi olayıdır. Hal değişimi olaylarının yani hepsi fizikseldir çocuklar. Kömürün yanması diyor. Yanma dediğimiz zaman, yanma kelimesini duyduğumuz zaman pişme, yanma, bunların hepsi nedir? Kimyasal değişimdir çocuklar. Bunları unutmayalım. Hal değişimlerinin hepsi fiziksel, yanmaların hepsi nedir? Kimyasaldır. Paslanma, çürüme, küflenme bunların hepsi de nedir? Kimyasal olaydır. D bölümüne geldik çocuklar. D bölümünde demiş ki aşağıda tabloda verilen örneklere ait olduğu kavramı işaretleyiniz demiş. Okuyacağız. Kavramların karşılığını işaretleyeceğiz. Evet, hızlı koşan ceylanların hayatta kalırken yavaş olanların aslanlara yem olması, yani av olması. Burada baktığımız zaman mutasyon olmaz, modifikasyon olmaz, adaptasyon olmaz. Ne olur? Burası doğal seçilim olabilir. Yani doğada güçlü olanların ayakta kalması, zayıf olanların ne olması, yok olması buna örnek olarak verilebiliyor. Çöl tilkisinin kulaklarının ve kuyruğunun uzun olması, bu da çocuklar bunların çöle uyum sağladığını gösterdiği için nedir? Adaptasyondur. İnsanlarda çeşitli kanser türlerinin oluşması, bu kanser türleri çocuklar nedir? Mutasyondur. Kanserlerin hepsi nedir? Mutasyondur. Tek yumurta ikizlerinin farklı boy ve kiloda olması. Bunlar tamamen tek yumurta ikizleri olmasına rağmen beslenmeyle ya da daha farklı dış faktörlerle etkisi olduğu için bunlar nedir? Modifikasyondur çocuklar. Ayı ve yılan gibi canlıların kış uykusuna yatması, bunların da bu kalıcı bir özellik olduğu için çocuklar, bu özellik bunların üreme ve hayatta kalma şansını arttırdığı için bu özelliğe ne diyoruz? Adaptasyon diyoruz. Develerin hörgüçlerinde yağ depolaması, yine bunlar nedir? Onların kendilerine ait, yani develerin kendilerine ait oluşturmuş olduğu bir adaptasyon örneğidir. Yani onları hayatta tutmakta nedir? Ön plana çıkmış özelliklerden biri olduğu için. Çuha bitkisini biliyoruz. Çuha bitkisinin 15 derecede kırmızı, 35 derecede beyaz çiçek açması, bu tamamen sıcaklığa bağlı olduğu için nedir? Modifikasyon olarak karşımıza çıkar. Balıkların suya çok sayıda sperm ve yumurta bırakması. Burada ise bu sperm ve yumurtaların çok sayıda bırakılmasının nedeni balıkların yumurtalarının diğer balıklara yem olmasından dolayıdır. O yüzden bu hayatta kalma şansını arttırdığı için nedir? Adaptasyondur arkadaşlar. Yılanların ve kaplumbağaların iki başlı olması. İki başlı olma normal bir olay olmadığı için, anormal bir durum olduğu için bu nedir? Mutasyon sonucu böyle bir olay ortaya çıkabilir. Down sendromu da yine çocuklar, Down sendromlu bebeklerin doğması da yine normal bir olay olmadığı için kromozom sayısının farklılığından meydana geldiği için bu da nedir? Mutasyona örnek olarak verilebilir çocuklar. Evet, bu bölümü de bitirdik. Şimdi diğer bölüme geçeceğiz. Evet, E bölümüne geçtik. Bu bölümde de bize ne soruyor? Aşağıdaki tabloyu asit ve bazların 5 tane özelliğini yazarak karşılaştırınız demiş. Hemen ilk olarak başlayalım. Asitlerin hangi özellikleri vardı? Asitler Ne yapıyorlar çocuklar? Tatlarından başlayalım önce. Asitlerin tatları nasıldı? Asitlerin tatları ekşidir biliyorsunuz. Tatları ekşidir. O zaman bazılara ne yazmamız lazım tat konusunda? Bunların tatları nasıldı? Bunların tatları da acıdır. Evet, bunu yazdık. Bu birinci karşılaştırmamız. İkincisine baktığımız zaman neyi karşılaştıralım? Asitler biliyorsunuz sulu çözeltilerinde ne bulunduruyordu? Sulu çözeltileri hangi iyonu bulunduruyordu arkadaşlar? Hidrojen iyonu ne yapıyordu? Bulunduruyordu. Hidrojen iyonu bulundurur. Evet, bazlar hangi iyonu bulundurur arkadaşlar? Sulu çözeltileri. Onu da yazalım. Sulu çözeltileri hidroksil iyonu bulunduruyordu arkadaşlar. Hidroksil iyonu bulundurur. Evet, iki özelliği yazdık. Üçüncü özelliklere bakacak olursak asitler hangi maddelere etki ediyordu? Asitler çocuklar metallere ve ne yapıyordu? Mermere ne yapıyordu? Etki eder. Bazlar hangi maddelere etki ederdi? Bazlar da çocuklar ne yapıyordu? Cam ve porselene ne yapıyordu? Porselene etki eder. Bunu da buraya yazdık. Gelelim elektrik iletkenliklerine bakalım. Metallerin elektriği ne yapıyordu? Sulu çözeltileri elektriği iletiyordu. Hatta bazılarınki de iletiyordu. İkisi de birden ne yapıyordu? Elektriği ne yapıyordu? İletiyordu. Onu da yazalım. Yine sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Evet, aynı şekilde bazılarının da sulu çözeltileri çocuklar elektrik akımını ne yapıyor? İletiyor. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Evet, ikisinde sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyor çocuklar. Evet, başka bir özellik olarak ne yazalım? Turnusol kağıtlarını yazalım. Evet, asitler ne yapıyordu? Mavi turnusol kağıdını neye çeviriyordu rengini çocuklar? Kırmızıya ne yapıyordu? Kırmızıya çevirir.
Evet. Asitler ne yapıyordu? Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviriyordu. Bazıları ne yapıyordu? Tam tersi kırmızı turnusol kağıdını ne yapıyordu? Maviye çeviriyordu bunlar da. Maviye çevirir. Renginden bahsediyoruz burada tabii ki. Yani bunlar mavi turnusol kağıdının rengini ne yapıyor? Kırmızıya çeviriyor. Asitler, bazıları ise kırmızı turnusol kağıdının rengini ne yapıyordu? Maviye çeviriyor. Bunlar tamamen birbirine ters olarak etki ederler. Evet, son bölüme geldik çocuklar. Son bölümde burada seçenekli sorular var. Yani seçeneklerden doğru olanı biliyoruz. 4 tane soru var. Birinci soru bakalım. Periyot cetvelle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. 2A grubu elementlerin tamamı metaldir demiş. Bu doğrudur. 2A grubunda nedir? 1A, 2A, 3A grubu elementleri nedir? Metaldir. 1A grubuna tabii şey hariç, hidrojen hariç. B'ye baktığımız zaman yatay sıralara periyot denir mi? Evet. Düşey sıralara grup denir mi? Evet. Bu da doğrudur. Doğru olanlara şöyle bir artı koyalım arkadaşlar. Evet, doğrudur. 7 tane periyot var mı? Evet. 8 tane grup var mı? Hayır. 18 tane grup var. Burada o yüzden burada bir eksik olmuş. 18 grup var. O yüzden burası ne diyeceğiz? Yanlış diyelim buraya. İkinci periyotta 8 element bulunur demiş. Bu nedir? Doğrudur. Yani cevabımız ne oldu burada? C seçeneği oldu. Cevap C diyelim. Evet, ikinci soruya bakalım. Hemen ikinci soruda ne var? Burada bize şekiller vermiş. Geniş yüzeyin alanı 5S'ymiş. Dar yüzeyin alanı 3S'ymiş. Tuğlalar varmış yukarıda görüldüğü gibi. Aylin ne yapacakmış? Katı basıncı cismin ağırlığına bağlı mıdır? Bu arada katı basıncı cismin yüzey alanına bağlı mıdır? Öğrenciler sorularına cevap bulabilmeleri için diyor hangi düzenekleri kullanmalıdır? Önce ağırlığa bakalım. Ağırlıkta Aylin hangisini kullanabilir? Ağırlıkta çocuklar dikkat edeceğimiz şey nedir? Ağırlığın değişip yüzeyin değişmediği seçeneklere bulmamız lazım. Şimdi yüzeyleri aynı olan ne var? Burada 1 ile 3 var mesela. 1 ile 3 mesela ağırlık için ne yapılabilir? Alınabilir gördüğünüz gibi. Bir de nedir? Bir yüzey aynıdır. Ağırlık G iken burada ne olmuştur? Ağırlık 2 katına 2G'ye çıkmıştır. 1 ile 3'ten sonra burada o zaman ne olması lazım? Yüzey alanı için neye bakmamız lazım? Yüzey alanında da çocuklar ne olması lazım? Ağırlık aynı kalıp yüzey alanının değişmesi lazım. Şimdi burada baktığımız zaman ağırlık aynı kalmıyor. 1 ile 2 vermiş bize. 1 ile 2'de bakın yüzey alanı için ne olması lazım? Ağırlık aynı kalıp yüzey alanının değişmesi lazım. Bu A seçeneği olmadı o zaman. A seçeneği bizim işimizi sağlamadığı için burası yanlış.
Başka hangisi olabilirdi şey için, ağırlığa bağlı olduğunu anlatmak için? Ağırlığa bağlı olduğunu anlatmak için çocuklar mesela burada yüzey alanı aynı olan ne var? 2 ile 4 de var mesela. 2 ile 4 de burada nedir? Yüzey alanları aynı, gördüğünüz gibi ağırlık 2 katına çıkmış. Bunu da kullanabiliriz. Yani ağırlığa, yani Aylin 2 ve 4'ü de kullanabilir. 2 ile 4 nerede var? D'de var. 2 ile 4'ü kullanırsa burada Aylin, buraya artı koyalım. Burası da mesela şurada Aylin burası da olabilirdi ama bu taraf olmadı. 2 ile 4'ü kullandığı zaman acaba Bora 2 ile 3'ü kullanabilir mi? Şey için, yüzey alanı için. Yüzey alanda biz neye bakacaktık? Yüzey alanı farklı olacak, ağırlıklar aynı olacaktı. 2 ile 3'te bakıyoruz. Yüzey alanları farklı mı? Evet. Burada küçük yüzey alanı, burada büyük yüzey alanı var. Ağırlıklar aynı mı? Evet. Ağırlıklar da gördüğünüz gibi G, G nedir? 2G. İkisinde de var. Evet, o zaman D seçeneğini ne olur? Cevap olarak bulabiliriz. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, hemen yan tarafa geçelim. Üçüncü soruda ne demiş bize? Şekilde verilen noktalarda açık hava basıncı ölçülmüştür diyor. Buna göre ölçüm yapılan barometre ile noktaların eşleştirilmesi hangisinden doğru olarak verilmiştir diyor. Burada 3 farklı yükseklik vermiş deniz seviyesinden sonra A, B, C diye. Burada da ölçülen açık hava basınçlarını bize vermiş. 65, 75 ve 60. Biz neyi biliyoruz çocuklar? Deniz seviyesinde ya da deniz seviyesine yakın yüzeyde basıncın fazla olduğunu biliyoruz. Burada en fazla basınç ne var? 75 var. O zaman bu A noktasına şuraya ben 75'i yazabilirim. Ondan sonra B noktasında ne var? 65 ve 60. O zaman buraya ne yazabiliriz? 65 yazmamız gerekir. Çünkü gittikçe azalması lazım. Buraya da ne yazmamız lazım? 60 yazmamız.